Hmm. Bugün tarladayız ve tarlada ekiple beraber güzel bir ziyafet çekelim istedik. Oo, Jos! Bir tarla sefası. Evet. Pizzamız da hazır ve nazır. Gidebiliriz ha? Bizim eve hazır edilmiş hali.
Şahane. Refika, bu sosun tarifi neydi?
yirmi sene evvelki, hatta otuz sene evvelki ben de yapsam Superfresh'in güzel ürünlerini kullanarak böyle mükellef bir e, sofra yapmak istiyoruz. Oradan belki size de birkaç tane çok güzel ipucu çıkacağını tahmin ediyorum. Hadi başlayalım. Burak gel hocam.
Geldim.
Şimdi hop. Köftelerimiz var, böyle mantılı bir köfte yapacağız ama önce köfteyi kızartacağız. Oo, Jos, Jos. Sonra onun böyle yağında, güzel yağında mantıları içinde kavuracağız. Sen hocam sarımsağını ez. Sonra tahinini koyacağız. Ve mantılar bu köftenin o müthiş tadında çıtır çıtır pişecekler. Yoğurda sarımsak koyduk, biraz tuz koyduk. Biraz daha tuzu uçmadan koyuyoruz.
Evet. Aynen.
Şimdi bol bol tahin koyacağız.
Bol bol koyayım mı?
Bol bol koy. Aynen. Köftelerim de kızarıyor. Bak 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 köfteler köfteler.
Şimdi.
Şimdi artık bunlar böyle güzelce renk almaya başladılar ya, kenara alıyorum. Bak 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 bak. İki pakette mantı ekliyorum. Kalabalığız. Şimdi o etin yağından nasibini alan mantıları çevire çevire pişiriyorum. Ve böyle birazcık da kekik ekliyorum. Şimdi size e, aslında mangalda pizza yapmayı göstermek istiyorum. Mangalı taş fırına dönüştürme yöntemi. Şimdi burada mangalımız var. Güzelce yanıyor. Böyle fırın taşlarını altı tane olacak şekilde yerleştireceğim. Şöyle hepsini aynı seviyeye alıyorum. Bu böyle güzelce ısınacak, kızacak. Ondan sonra ben de pizzamı koyabileceğim. Zaten pizzada da taş fırın diyor. Onlar da taşta pişiriyorlar. Dolayısıyla şöyle çıkarıyorum. Oh, şöyle koydum. Şimdi buraya kadar normal ya. Şimdi bunu fırına çevirmemiz lazım. Alttan güzel ısı geliyor. Onu fırına çevirmek için de şöyle tenceremiz var. Bunu böyle iyice kapatıyorum. Mangalın kenarlarına değmemesi lazım. Burada böyle minik bir fırın etkisi olacak. Bakalım kaç dakikada pişecek. Evet. Bu iş tamamdır. Şimdi hepsini karıştırıyorum. Köfteler, mantılar. O köftenin tadı var, kıymanın içinin güzelliği var. Azıcık kekik kokusu geliyor. Mantılara normalde suyuna tuz katarız. O yüzden üstüne son dakika bir tuz koyduk. Bu kadar. Artık ben bunu alabilirim.
Yoğurtlamasını da sana veriyorum hocam.
Peki hocam.
Şuraya da isterim.
Oh.
Bir de şuraya isterim.
Bir de şuraya koymayalım mı şöyle?
Tamam. Hadi koyalım, o da yalnız kalmasın şöyle. Ve bol bol sumak. Sumağa çok alışık olmayabilirsiniz. Ama bizim Kıbrıs'ta sumaklı köfte çok güzeldir. Sumaklı yoğurtlu köfte. Birazcık oradan, birazcık tahinli yoğurtla başka bir yere götürüyoruz. Böyle bir şey. Bir tarla sefası. Taram. Gördüğünüz gibi.
Hmm.
Bak, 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 bak. Altına da bakalım. Aa, çıtır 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 çıtır. Evet. Hamburger ekmeği her zaman bulamayabilirsiniz. Orada imdadımıza açma koşuyor. Açmanın o müthiş hafif böyle yağlı hali var ya, hamburger inanılmaz lezzetlendiriyor. Onu böyle gözeneklerin arasına o hamburgerin köftesinin güzel tadı giriyor. Acayip oluyor. Köftelerim böyle güzelce kızardı. Üstlerine şöyle cheddarlarını koyuyorum. Onlar şimdi tatlış tatlış eriyecekler.
Oraya ekmek vereyim mi?
Ekmek ver, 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 ver. Koy bakalım. Şöyle ekmeklerimizi güzelce renk aldırıyoruz. Hop.
Buyurun.
Şimdi şöyle alt kata birazcık barbekü sos. iki üç parça turşu. Köftemizi koyuyoruz. Bu tarafa da üstüne birazcık hardal. Seviyorsanız böyle mayonez falan da koyabilirsiniz. Taze soğan da koyuyorum. Marul ekliyorum. Azıcık daha barbekü sos. Bu çıtır soğanları da böyle üstüne yerleştiriyorum. Bu kapağın üzerine bir tane domatesimizi alıyoruz ve hop diye kapatıyoruz. Bunlardan böyle on on iki tane yapıyoruz. Böyle patateslerle beraber bir sofrası. Galiba bir tek böreğimiz mi kaldı?
Bir böreğimiz kaldı.
Hadi bakalım. Azıcık da çörek otu. Bunu böyle ıspanaklı börekle de, kıymalı börekle hepsiyle yapmak mümkün. Burada bol bol yoğurdumuz var. Yoğurt her zaman istenir. Bu kalanını da bunun içine böyle döküyorum. Artık böreğimiz de hazır. Gidebiliriz ha?
Artık gidelim, oturalım, yiyelim.
Superfresh'in meyveleriyle hazırladığım soda hepimizi bu sıcakta inanılmaz serinletti. Hazırladığımız yemekler sofraya geldikçe ekibin heyecanı da gitgide artmaya başladı.
Veriyorum direkt. Tamam. Şeyliden ver, açmalıdan ver. Şeyden ister misin soğana?
Bunu sen görmemişsindir bu Bunun tahinli.
Arkadaşlar valla e, ben e, çok güzel günler geçirdim. Sayenizde bir aradalığımıza, afiyetimize, mutluluğumuza iyi ki varsınız. İyi ki varız bu güzel sofra için ve gerçekten bu güzel doğa, bu güzel memleket için bin şükür diyelim, ne diyelim. İyi ki varsınız. Hem şaşkınım hem mutluyum. Ee, aslında epeyce de sadece ben değil, bütün ekipte yorulduk. Ama değdiğine inanıyorum. Neden? Sizleri ürünlerin hasat aşamasından fabrikaya girişine, oradan paketlenmesine, dağıtımından soframıza ulaşmasına kadar, ne şekillerde kullanacağımıza kadar bir yolculuğa çıkarmak istemiştim. Umarım da becermişizdir. Bu yolculukta aslında başladığımda pek çok şeyin herhalde bunları biliyorumdur diye düşünüyordum ama yolda hem çok şey öğrendim hem de inanılmaz insanlarla tanıştım. Ve Superfresh'i zaten biliyor ve kullanıyordum ama şu an çok daha severek ve gönül rahatlığıyla, hatta gururla e, kullanıyorum. Sevdiğim insanların da kullanmalarından ayrıca mutluluk duyuyorum. Bizden şimdilik bu kadar. Umarım bu topraklardan ve sofralarımızdan Superfresh'in bereketi eksik olmaz.